Başlangıçta evren bomboştu. Sadece kaos vardı. Hiçbir şeyin olmadığı karanlık bir boşluk düşünün. İşte kaos öyle bir şeydi. Gaia'nın kocası yoktu. İlk tanrıça Gaia kendiliğinden dağları, denizleri ve Uranos'u yani gökyüzünü doğurdu. Tanrıların atası Uranus'tur. Gaia ve Uranos bir araya gelip Titanları, yüz kollu devler olan Hekatonhirler ve Kikloplar meydana geldi. Fakat Uranos bütün bu çocuklarını anneleri Gaia'nın karnında saklıyor, onları gün ışığına çıkartmıyor, göstermiyordu. Buna kızan Gaia, Titanlardan biri olan oğlu Kronos'u kandırdı. Babası Uranos'un üretim organını kesti ve denize attı. Evrenin sahibi şimdi Kronos olmuştu. Kronos'un kız kardeşi Rhea'dan çocukları doğdu. Yani Rhea, Kronos'a Olimpos tanrılarını doğurdu. Fakat evrenin tek egemeni Kronos da doğar doğmaz yutuyordu kendi çocuklarını. Oğulları Hades ile Poseidon ve kızları Hesita, Demeter ve Hera bu şekilde yutulmuştur. Kronos'un oğullarından biri de Zeus'tur. Daha fazla mitolojik hikaye için bizi izlemeye devam edin.